Efendim Tahsin abi.
Dört kırk mı?
Ha dört kırk abi. İstanbul'dan Tahsin Ekşioğlu abim geldi. Onunla bunu oynayacağız. Fugui Rong Hua'yı oynayacağız. Özel istek üzerine değil mi abi? Kim kim istedi bunu?
Aynen. Bir eee, arkadaşımız İzmir'den.
Selam söyleyelim. İzmir'den bir arkadaşımıza selam gönderiyoruz. O İsmini söyleyelim mi yoksa?
Yok, ismi özel kalsın.
Söyle, ismi sende kalsın.
<laughs> Bende kalsın.
İs, ismi sende mi kalsın?
Aynen.
İsmi, İyi tamam hadi.
Bende kalsın. Aynen.
Hadi şansın bol olsun abi.
Bülent, Bülent kardeşim de yanımda, arkamda. Melek Uğur'um benim.
Buradan bizi izleyen Arif'e çok selam söylüyorum. <laughs>
Kardeşimi de çekeyim.
Bülent'im.
Canım kardeşim benim. Hadi Tahsin abi o kadar geldin. Yarın gidiyorsun zaten. Giderken şu altmış altı bin harçlık olurdu yani.
<laughs> Bu altınları alacağız mı Bülent'im? Altınları alacağız mı?
Yani. Şimdi buradan İstanbul'a mı döneceksin? İzmir'e gidecek misin abi?
İstanbul.
Oradan da İzmir'e.
Oradan da nasip olursa tabii. Ama işlerim var İstanbul'da.
Bak şu yuvarlaklardan üç tane gelseydi free game verecekti. Canlı oyunda yine birisi yüksek kazandı galiba.
Evet.
Hadi bir tane daha. Gelmedi. Pardon beyefendi, pardon. Tahsin abi hiçbir şey kazanamıyorsun ha.
Vallahi billahi.
<clears throat>
Kardeşim, kardeşim ee,
Ertuğrul.
Ertuğrul'u sahneye alayım. Senin uğurlu ellerin. Buyur Ertuğrul'um. Buyur Ertuğrul'um.
Er, Ertuğrul kardeşimiz de tam takır yani.
Tabii.
Adam tam tarzı yani. Magazin gazetecisiydin değil mi Ertuğrul bir ara?
Aynen. Aynen Bülent'im. Hoppa. Patlayacak mı? Patlamayacak mı? Oyunu değiştirelim. Bunu alalım.
Oo, sihirli parmaklar. yüz lirayı aldın hadi.
Aldık.
Ya şu bonusu falan bir açsa.
Abi keşke işte onunla uğraşıyoruz. Haydi Tahsin abi. Dik dur eğilme, bu halk seninle.
<laughs>
<laughs> Haydi.
Ağaçta altın kalmadı be oğlum. <laughs>
Halledecek mi abi gene?
Ulan oğlum ağaçta altın kalmadı lan.
yüz liraya gelince hadi lan ah lan ah.
Ya bir patlasa da bari.
Rahatlasak. Halledeceğiz.
Hayır, Tahsin abi taraftar desteğini de aldı kendine. Yine de bir şey yok. Heh.
Patladı. Seç Tahsin abi.
Bilmiyorum var. Oğlum onu da sen seç. Ben bilmem.
Sen, sen bas sen.
Sen bas sen. Uğurlu ellerini.
Ben de uğur yok oğlum, sen bas.
Bir tane sen bas, bir tane ben basayım.
Abi doğuştan şanslısın değil mi öyle şimdi? Bak.
Oo, Grant'la başladık.
Ondan iki tane daha bulursan tamamdır.
Hadi abi. Ayvalık'ta bir yazlık veriyoruz bunu bulana.
<laughs>
Kumburgaz'da bir arazi. Majörü bulursan bu iş tamamdır Tahsin Ekşioğlu.
Hadi lan. Hadi lan.
Çok güzel.
Yapma ya.
Mini'yi buldun, seni tebrik ediyoruz abi.
En küçüğünü buldun. Orada iki kırmızı daha bulsaydın altmış altı bin alıyorduk abi. Tabii böyle milletin kanına giriyoruz işte. Gerçi, <laughs> gerçi senin kanına ben gir- girmedim ya. O İzmirli arkadaşın girdi yani. Demek benim videolarımı atıyordu sana. Ha? Attı.
Evet.
Vay be. Sen de free game yakalasan.
Tahsin abi, Tahsin abi, Tahsin abi, Tahsin abi, Tahsin abi, Tahsin abi. <laughs>
Tahsin abi de Rizeli ama Fenerbahçeli yani.
Tabii.
Bu çekim ayrı bir güzel.
Tabii.
Değil mi Tahsin abi?
Aynen.
Oynanma bu oyunu Tahsin abi. Bu oyunu bir sen oynardın, bir de rahmetli Müzeyyen Senar. <laughs> Hop geldi Tahsin abi. Aman evladım aman çocuğum kaçtı gitti.
Çekim yapıyorum <laughs> bitiyor.
Çekse, az önce çekseydin ya beni.
İşte.
kırk dörtte yaptım. on, on iki bin zararım oldu on dört milyar düşürmek için.
Ciddi misin?
kırk dörtte yaptım.
Vallahi bravo.
Ah be.
Evet, şuraya bak ya.
Üç kere bonusa girdi ama ejderha vermedi. Hep kaplumbağa kaplumbağa.
Şansım yok be Bülent'im.
Ne aşkta kazanacaksın Tahsin abi.
Aynen, aynen, aynen. Şans yok.
Buradan
Sağ, sağlığın yerinde olsun abi, boş ver. Ne olacak?
Aynen.
buradan aşka
Hiç olmazsa yani bunu zaten zorlamayla oynuyorsun yani.
buradan
O İzmir'deki arkadaştan alacağız parayı yani.
buradan aşk isteyenlere sesleniyoruz.
Aynen. <laughs>
Tahsin Ekşioğlu Instagram adresimiz.
He Tahsin abi?
Aynen.
<laughs> Aşka susayanlar bizi arasın. Öğlen on iki, akşam dokuz telefonlarımız açık. Aşka susayanların radyosu Tahsin Ekşioğlu efendim. <laughs>
Oo, Alaaddin de gelmiş. Geliyorum Alaaddin'cim. Geliyorum canım. Aha. Hadi be, bir tane free game ver bari ya.
Haydi Tahsin abi. Ah ulan ah.
Bu aslında eski bir oyundur ya. Çok çok biz daha
Çok güzel oyun abi. Tertemiz maşallah, yine yine harikayım, formumdayım.
Buradan İzmir'e sesleniyoruz.
Buradan İzmir'e sesleniyoruz.
Sesleniyoruz. Bizi bitirdiniz İzmir.
<laughs> Bitiyor.
<laughs>
İzmir bizi bitirdiniz.
Herkese keyifli seyirler.